Koltuğumu bir düzelteyim. Evet, ben geldim. Merhabalar, merhabalar. Ben geldim. Saat iki mi üç mü bilmiyorum. Kendime küçük bir kahvaltı dedim hazırlayayım. Eşim atıştırdı, gitti, geldi. Halen ben kahvaltısızım. Şimdi biraz avokado var. Burada size göstereyim. Limonu var etrafında. Biraz salatalık var. Domatesim var. Ondan sonra zeytin var. İki çeşit. Olmazsa olmaz cevizli peynirim olmazsa olmaz. Bunu mutlaka yemeliyim. Öyle acık maydanozum var. Biraz yumurta, iki tane yumurta vardır. Şöyle hafif haşladım. Ne kadar net görebiliyorsunuz. Hafif haşladım. Efendime söyleyeyim. Şu kadar portakal suyum var. Belki bunu da bitirmeyebilirim. Bir iki yudum alırım. Belki bitirmeyebilirim. Efendime ekmeğim var. Bunu da bakalım. Belki bitiririm. Belki biraz yarısını yer yarısını bırakırım. Öyle. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Bazı günler hepimiz için çok böyle harika bir günümüz oluyor. Sabahtan kalkarsın, her şeyin düzgün gider, hiçbir olumsuz bir şey olmaz. Böyle e, ne bileyim, yemek yaparsan çok leziz olur. Bir iş yaparsan ya da bir misafirin gelirse bakıyorsun ki misafirin geldi. Hemen tak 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 yemekleri yaparsın, hazırlarsın, hiçbir sıkıntı olmaz. Ama geçen gün, bundan bir hafta önce, şöyle küçük bir şey sizinle paylaşayım, benim başıma geleni sizinle de paylaşayım. Geçen gün misafirlerim var. Evde de misafir vardı. Ben de e, yemeklerimi hazırladım. Ondan sonra e, yemeklerim hazır. Dedim ki masam da hazır, yemeklerim de hazır. Ondan sonra et koydum fırına, söylemesek böyle but koydum. Bazen öyle yapıyordum, siz görüyorsunuz öyle. Butları koydum. Pişti, çıkarttım. Aslında onu getireyim sizinle paylaşayım, daha da iyi olur. Onu size göstereyim. Ne, nasıl bir kaza yaptım, ne oldu, başıma ne geldi. Onu sizinle paylaşayım. Dur gideyim getireyim, daha iyi olur. Evet, geldim. Size bunu tekrar dedim göstereyim.
Tepsimi çıkarttım fırından. Başka bir tepsi attım fırına. Ondan sonra fırını çıkarırken tezgah yanmasın diye bunlar bende var böyle plastik. Hem de böyle yapışıyor tencerenin altına, hemen yapışıyor. Sıcak olduğu anda. Şöyle gösterebilirim. Sıcak olduğu anda hemen yapışıyor. Ben tezgahın üstüne bunu koymuşum. İki tane koymuşum tezgahın üstüne. Tepsinin üstüne koymuşum. Başka yemek attım fırına. Daha sonra geldim raklet makinesini hazırladım. Yani önceden koydum bardağını, çanağını, masa kurulu, her şey tip top. Balkon çok sıcak. Herkes önce gelen misafirler hepsi balkonda oturuyorlar. Sohbet ediyoruz burada. Ondan sonra bir araya içeri girdim, dedim raklet makinesini bir çalıştırayım. Hani oluyor mu olmuyor mu? Bir de olabilir belki de, hani arada bir ay geçti, bozulur, bir şey olur. Hani misafirler kalabalık. Fişini taktım. O arada gençler beni çağırdılar. Bir balkona gel, kahve sana getirdik. Ben hemen çıktım. Balkona geldim. Raklet makinesini unuttum. Geldim burada kahve içtim. Söylemeyeyim de kötü alışkanlık kimsede olmasın. Bir tane de promo içtim mi? Sohbet derin oldu mu burada? Herkes balkonda. Orada raklet makinesi kulpları, hani peynirleri koyuyoruz ya. O peynirleri koyduğumuz yer plastikti. İçine kaymış, kaymış, yanmış, yanmış, yanmış. Evin içi dumanla dolmuş. Biz hepimiz balkonda oturuyoruz. İkinci misafirim geldi. Şöyle balkonda oturuyoruz. He işte eller salladık, gelin falan. Dedim gideyim kapıyı açayım. Hani misafirler geliyor, kapıyı açayım. Bir içeri girdim, duman, göz gözü görmüyor. Her taraf duman. Şok oldum. Neye uğradığımı şaşırdım <laughs> bir yandan. Kapının zili çalınıyor. Bir yandan her taraf duman dolu. Neye uğradığımı şaşırdım. Bir, bir yanda da insan mahcup oluyor. Yemek yok. Ben öyle raklet için bütün hazırlıkları yaptım. Et attım fırına. Onu yanına koymak için attım. Neyse sağ olsun benim eşim koştu. Ta kapıyı açtım. Kusura bakma, camları mamları açtım. Dumanlar dumanlar hemen gittim. Fişi mişi çektim. Ben makineyi açık bırakmışım. Aldı böyle yanmış. Rakletin o kürekleri var ya etrafındaki böyle hani peynir koyuyorsun. Hepsi yanmış. E, eşim götürdü, dedi ki üzülmedi, makine bozulmamış, bunlar yanmış sadece. Kupları yanmış. Diğeri zaten çeliktir, onlar yanmaz. Kupları plastik. Makine de bozulmamış. Neyse eşim sağ olsun onu yaptı, yıkadı, çıkarttı, hazırladı. Artık masaya oturacağız. Çıkarttım etleri. Tepsinin içinde çıkan aksilik hiç o gün yakan bırakmadı. Hiç.
Aldım, hani fırın tespisi var, onun içine koydum. Şimdi onlar dedim azıcık daha bir fırına atayım ısınsın. Ben ne bileyim bunlar altına yapışmış. Sıcakken üstüne koymuşum, altına yapışmış. Ben bununla beraber fırına sürmüşüm. Onlar da fırında yanmasın mı? Arada biraz kaldı. Bir yandan çorba morba dedim. Bir duman çıktı fırında. Neye çıktığını şaşırdım. Bir de bak <laughs> ki benim attıklarım bunlar yanmış. Bir tanesi zaten şöyle bitmiş, çöpe koydum. Bunu da böyle yarı buçuk kurtardım. Allah'tan yemeğe bir şey olmamış. Yemeğe koku falan vermemiş. Böyle bir olay o gün. Başımdan böyle geçti. Onun şokunu bayağı uzun böyle atlatamadım. Yani normalde çok basit olan bir şey. Dalgınlık çok kötü. Ege dalgın olduğunuz halde var ya, yemekleriniz de yanar, lambalarınız da açık kalır, ütünüz de açık kalır. Sakın sakın bir yeri iki üç kere, ben o hatayı yaptım, sizinle paylaşıyorum. Sakın öyle bir hatayı siz yapmayın. Ondan bir gün önce de ne oldu sor, benim başıma neler geldi. Vay başım vay başım. Bir gün önce de alışverişimizi, ay kuş sesleri geliyor. Ne güzel balkonda kuş sesleri geliyor. Misafirim gelecek diye bir gün öncesinden gittik, alışveriş yaptık. Ondan sonra hepsini koyduk arabamıza. Dedik, eşim dedi ki arabanın benzini azdır. Eşim çok sever. İllahi full olacak benzin, dolu olacak. Azıcık böyle benzin azaldığı zaman hiç hoşnut olmaz. Dedi benzinliğe de girelim, benzin alalım. Girdik benzinliğe. Bizim önümüzde biri vardı. Bir vatandaş var önümüzde. Böyle yaşı da var yani. yetmiş falan var. yetmiş mi, yetmiş üç mü? Şöyle maşallah bir de şöylesine bir adam. Ondan sonra yavaş yavaş ki benzinini doldurdu. Biz ondan önce doldurduk. Ondan önce ödemesini yaptık. Adam bekliyoruz. Gitti ödemesini yaptı. Geldi. Geldi ki bir tane ekmek de ekmek arası mı gifili mi bir şey de almış. Onu da yiyor. Bir türlü arabanın kapısını açamıyor. Binemiyor. <laughs> Aksilik yok vallahi. İki gün işte aksilik. Neyse. Bindi arabaya. Bir türlü arabayı çalıştıramıyor. Yani şöyle bu adam hiçbir şey yapamıyor. Bir arabayı çalıştıramıyor yani. Yavaş yavaş yeğen ekmeğini yiyor. Böyle çok rahat. Neyse arabayı çalıştırdı. O çıktı, onun arkasında biraz boşluk kaldı böyle. Eşim de baktı ki o yavaş gidiyor ya, o tam yola daha girmeden onun arkasına girmek istedi. Düz bir yerde, benzinliğin olduğu yerde arabayı bir sürdük. Arabanın bir tarafı böyle hep soyuldu gitti. Arabayı da vurduk mu?
Onu da artık ne yapalım, yapacak bir şey yok. Adamın yüzüne arabamız gitti. Gerçi şimdi sıfırdan yapıyorlar da Allah'a şükürler olsun. Gelen mala gelsin, cana gelmesin. Ee, tekrar yapacaklar. Sigortalarımız var. Öyle böyle yapıl-, yapılacak yani. Götürecek bu yakında. Yani konuştular da sadece hangi gün teslim edecek o günde ben bilmiyorum ama eşim biliyor. Ertesi günü bu kadar yemekler için fırını yaktım, onu yaktım, şunu yaktım, yaktım da yaktım. Yani bazen ne diyorum? Eğer bir gün sizin için olumsuz bir şey olduğu zaman bir şey yapmayın. Orada var bir şey. Gerçekten orada var bir şey. Neden olmuyor? Neden her şey aksi aksi peş peşe peş peşe her şey oluyor? Onun için ona biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Allah'tan ki gerçekten de yani mala takılmıyoruz. Sağlık çok önemlidir. Sağlığın giderse, cana bir şey olursa, Allah korusun bir kaza, bir ev yangını falan olursa kötü. Yoksa iki tane tabak mı yanmış, at çöpe gitsin. İki tane bir şey mi yanmış? Ama ev, Allah korusun eve bir şey olmasın. Allah korusun kötü bir şey olmasın. Yani onlar olduğu zaman çok kötü bir şey olur. Ben alayım bakayım hele olabilir mi? Mikrofonumla konuşacaktım. O da baktım dedim herhalde bozuldu mu, ne oldu? Bunu da bilmiyorum. Size ne kadar sesim geliyor gelmiyor onu da tam bilmiyorum. Net geliyor gelmiyor. Bazı sesler de net gelmiyor. O yüzden de sakın siz siz olun, siz siz olun, ne olursa olsun sağlık daha çok önemli. Her şeyden önce. Bazı günler olumsuzluk böyle peş peşe gelir. Hiç inanamaz. Nasıl oldu, ne oldu, nasıl o kadar olumsuz şeyler peş peşe geliyor anlamakta zorluk çekiyorum. Öyle dedim sizinle başıma gelen olayları biraz paylaşayım. Biraz anlatayım başıma ne geldi, ne gitti. Yani hepimiz bazı, bundan iki yüz sene önce de kasaba gittik, et aldık, çıktık, geldik. Tam evimize nasıl elli metre kalmış. Bir bayan parkta çıktı. <laughs> Biz de yavaş gidiyoruz. Kadın da bizi şey, kadın bizi hiç görmedi. Pat, küt bizim arabanın ortasından vurdu. E kadın da tabii hata yaptı. Kadın şok geçirdi. Yani böyle. Bir de ben e, bunu da size söyleyeyim. Madem ki bu kadar derdim varsa bu derdimi de size anlatayım. Bir gün de nasıl bir şey oldu?
Ben yeni ehliyet almışım. Ehliyetim daha çok yeni. Arabayı getirdim. Bir parkı, parka koydum. Bizim parkın arkasında birisi arabasını park etmiş. Normalde orası yasak. Kimse arabayı oraya park edemez. O özel bizim parkımız. Ben de hani sıkıştım. Böyle dedim, sahibi de yok. Arabayı parka girdim. Arabayı parka koydum. Nasıl oldu el frenimi? Tabii yeni el frenimi çekemedim. Nasıl bir şey oldu? Nasıl bir şey oldu? Benim arabam güm bir arkadaki arabaya vurdu mu? Düzeltmek ister ki ikinci seferde vurdu mu arabaya? Ondan sonra kapattım. Yanımızda da bir kahve var. Orada herkes dışarı çıktı. Yani ses duyuldu her yere. Neyse kısa anlatayım. Polisler geldiler. Araba sahibi geldi. Polisler geldi. Baktılar. Benim arabam o zaman küçük bir arabaydı. Arkadaki araba büyük bir araba. Polisler geldi baktı, dedi hayır bu araba bu arabaya vuramaz. <laughs> Şimdi şok oldum, ben vurdum. Ben dedim ki ama ben vurdum mu arabaya? Ay dedi, senin araban küçük. Ancak ki şu arabanın arkasını kaldırıp da öyle vurabilirsin. Yoksa bu araba bu arabayı vuramaz. Kendi kulaklarıma mı inanayım? Ben vurdum, ona mı inanayım? Çıkan sese mi inanayım? Vallahi bana öyle dedi de ben de polisler dediler siz aranızda anlaşın ama bu araba bu arabaya vuramaz. Hadi biz gidiyoruz, aranızda bir şeyler doldurun, yapın, ne yaparsınız yapın, biz gidiyoruz. Şimdi ben adama üzüleyim mi? Kendime sevineyim mi? Şimdi ben vurdum ama polis diyor sen vurmamışsın. Böyle bir olay da benim başımdan geçti. <laughs> O yüzden de bazı olaylar böyle insanın başında geçiyor. Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Sevgiler, selamlar. Biraz bugün de dertleşme günüdür. Şöyle kahvaltımda halen duruyor. Şöyle kahvaltımda yavaş yavaş başlayacağım. Ben de fazla bilmiyorum. Bu aralar fazla canım bir şey istemiyor yemek. Böyle getiriyorum, bakıyorum, azıcık alıyorum, teke geri gönderiyorum. Pülümürlü Canan'dan da bugün sevgiler, selamlar, saygılar. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bana mesaj gönderenler, kalp gönderenler, ben de onlara kalp gönderiyorum, sevgilerimi gönderiyorum. Bugün de dertleşme günüdür. Başıma gelenleri anlattım. Her şeyi sizinle paylaşıyorum. Her şey. Hiç gizli saklım yok. Niye olsun ki? Sizi seviyorum. Her şeyi sizinle paylaşıyorum. Sevgiler, selamlar. Ben de bir şeyler atıştırayım. Telefonlar geliyor. Herhalde bugün eşimle bir yerlere mi gideceğiz, birileri mi bize gelecek? Daha onu da tam bilmiyorum. Şimdi bir arayacağım, bir soracağım. Biz mi gideceğiz, siz mi geleceksiniz bize? <laughs> Sevgiler, selamlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle, öyle bir şey oldu.